No, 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 these are mine. All mine. I grew them myself.
Nereye düştüğünüzün bir önemi yok. Anın tadını çıkartın sadece.
An geldi diyecek telefonunu çıkart. Konu farklı dayı. Konu farklı, hiç senlik değil. Aferin, helal olsun dayım benim.
Helikopter buraya getir.
17 üniversite kurmak için geldiler, hepsini onadım.
Küçücük bir kadınsın sen. Kendini paralıyorsun. Zayıf, zavallı bir şeysin.
Bir tek bunlar büyük. Kendin miniciksin.
Allah seni kahretsin Bill Gates. Sen de yargılanacaksın.
Alkol dostunuz değil. Huzur İslam'da. Huzur İslam'da.
Dünyanın en zeki insanları senin için çalışıyormuş gibi bir his.
Tostumu yiyince arayacağım ben seni.
Yönetimlerde hırsızlık yukarıdaki üst yöneticilerden alttaki yöneticilere, oradan da halka yansır.
Melekler yıkıyor be bizi.
Melekler yıkıyor.
Aşk olsun ya. Melekler yıkıyor bizim. Önümüzde her şeyimiz meleklerimiz ya. Senin görevli meleğin var başında be.
Sadece yanlış anlaşıldım. Ben dilenci değilim. İnsanlık konusunda bir kez daha hayal kırıklığına uğradım.
Tamam, yardım edeyim sana.
Görüyorum ki Çaresizliği tatmamışsınız hayatınızda.
yardım edeyim sana. yok,
Ben sizin hepinize çay vereyim. Niye orada öyle kavga ediyorsunuz?
Senin burada bazen...
Sizin gibi salaklar olmasa bu Amerikalılar ne bok yiyecekler? Doğru. 14 bin liraya telefon alıyormuş. iPhone 12, iPhone 11.
Aval aval yüzümüze bakarlar. Paris'te herhalde ne bu Paris'te ne birisi bir şeydir. Bir dakika. Ekmek değil de bir pasta. Paris'te sokya.
Neden Pelin Hırman konuşuluyor sence?
Gündemi değiştirmek istiyorlar. Çünkü şimdi Yunanistan sınırlarımıza dayandı. Amerika üst kurmuş, destek veriyor. Savaşın eşiğine geldik. Ekonomi almış başını gidiyor, çökmüş durumda.
Faruk, hangi yılda doğduğun belli, kendini vazoyla kıyaslama kardeşim, deli olursun.
Siktir siktir bye bye, siktir siktir bye bye.
Trabzon bizim arkamızda dimdik dursun. Trabzonlu hemşerilerimiz bizim arkamızda dimdik dursun.
Bay Kemal, Bay Kemal, Bay Meral, Bay Meral.
Biz bu ülkenin evladı değil miyiz?
Evet yaptım. Hesap mı vereceğim?
Şu kapıdan içeri Fatih Sultan girse. Fatih Sultan Mehmet Han girse.
Dolce Vita, Dolce Gabbana, tüküreyim kafana.
Bilmiyorum ne haldayım.
Daha Davutoğlu başbakan değil, Dışişleri Bakanı. Daha başbakan kim olacak diye konular bile geçmiyor. Resulullah'ın mescidinde oturuyordum, ders yapıyordum. Rüyamda Davutoğlu'nu gördüm. Şurasında birim kodu yazıyor, burasında da başbakan yazıyordu. Ona başbakanlık Resulullah tarafından verilmiştir.
Bazı insanları tanıdıkça köpeğimi daha çok seviyorum.
Ahmet Hakan'ın telefonu nasıl çalıyor biliyor musunuz? Ahmet Hakan'ın bilgisayarı nasıl açılıyor biliyor musunuz? Ahmet Hakan'ın telefonu nasıl çalıyor biliyor musunuz? Ahmet Hakan'ın bilgisayarı nasıl açılıyor biliyor musunuz?
Gerek terör örgütleriyle mücadelemizde, gerekse Suriye'yi istikrarsızlaştırma çabalarımızda uluslararası toplumdan beklediğimiz desteği alamadık.